Little Angel.
Hey Can, yarış arabama bak. Harika değil mi? Canım kardeşim, dikkat et. Kırmadan oyna, otur evet. Biliyorum çok heyecanlısın. Lütfen biraz yavaşlar mısın? Olamaz. Gel Can buraya öğreteyim. Güvenli şekilde sürelim. Bu oyunu oynarken düğmeleri yumuşak bir şekilde basmalıyız. Bak Can, böyle daha eğlenceli. Bu uzaktan kumanda senin.
Oldu. <laughs> Canım kardeşim, oyuncak benim. Canım kardeşim, zarar vermeyelim. Biliyorum yüzdürmek istiyorsun. Yavaş ol, onu kırıyorsun. Olamaz. Gel Can buraya öğreteyim. Güvenli şekilde yüzdürelim. Bak şimdi böyle açacaksın, sonra da dikkatlice suya koyacaksın.
Hadi uçalım. Canım kardeşim, uçak benim. Canım kardeşim, zarar vermeyelim. Kardeşim lütfen nazik ol. Bak o çok yukarıda uçuyor. Olamaz. Gel Can buraya öğreteyim. Güvenli şekilde uçuralım. Bak Can, bu kolu yukarı kaldırırsan uçak da yukarı gider. Bir gözün hep uçakta olmalı. Hadi dene. Çok iyi Can. Evet.
La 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 la. La la la. Canım kardeşim, kaba olma. Oyuncağımı sakın bozma. Biliyorum oynamak istiyorsun. Ama çok sertsin, kırıyorsun. Olamaz. Gel Can buraya öğreteyim. Güvenli şekilde oynayalım. Kaleyi yeniden yapabiliriz. Bu parça buraya gelecek. Bu da buraya. Bak yaptık. Nazikçe oynarsak eğleniriz.
Merhaba Ali.
Canım kardeşim dikkatli ol. Sütü dökeceksin, yavaş dön. Kardeşim kaba davranma. Robotumu da sakın kırma. Olamaz. Gel Can buraya öğreteyim. Güvenli şekilde oynayalım. Bu robot çok eğlencelidir. Onunla dikkatli bir şekilde oynamalısın Can. Şimdi sıra sende.
Merhaba, Can.
Hadi oynayalım.
Öğrendin artık dikkat etmeyi, nazik olmayı ve güvenliği. Artık eğlenebilirsin. Sen de bizimle paylaşabilirsin. Canım kardeşim al dinozoru. Nazikçe davran, oyna. Vuhu.
Bye bye.